Merhaba gençler, doğrusal hareketi anlatacağım. İlk olarak konumdan başlarsak. Konumu bir sayı doğrusu üzerinde göster gösterirsek A ve B hareketlileri A başlangıç noktasına göre artı yirmi konumunda olsun, B ise eksi yirmi konumunda olsun. Yani konum dediğimiz şey belli bir başlangıç noktasına göre e, cismin ya da hareketlinin bulunduğu yerdir. E, konum vektörü ise başlangıç noktasından cismin bulunduğu yere çizilen yönlü uzaklıktır. Yani B'nin de konum vektörü şu şekilde olur. Konum vektörel bir büyüklüktür. Yer değiştirmeye bakarsak konumdaki değişime denir. Ee, üstteki örnekte bakarsak A'nın konumundaki değişime bakarsak artı yirmi eksi sıfırdan artı yirmi olur. B'nin konumundaki değişime bakarsak eksi yirmi eksi sıfırdan eksi yirmi metre olur. Yer değiştirmede vektörel büyüklüktür. Alınan yola bakarsak hareketlinin hareketi boyunca aldığı toplam yola denir. Birimi metredir. Şekil üzerinde alınan yolla yer değiştirmenin farkına bakarsak, bir cisim K noktasından başlayıp sekiz metre, üç metre, dört metre hareket ederse, aldığı yola bakarsak yöne bakmaksızın yürüdüğü ya da aldığı yolları toplarız. sekiz, üç, dördü topladığımız zaman on beş metre olur. Yer değiştirme ise e, başlangıç noktasından bitiş noktasına olan uzaklıktır. Onu da şuradan dört olunca burası da dört olur. Dik olduğuna göre üç ise burası üç olur. Burası sekiz metre olduğuna göre buraya dört kalır. üç, dört, beş üçgeninden yer değiştirmesi beş metre olur. Sürate bakarsak, sürat bir hareketlinin birim zamanda aldığı yola denir. S I birim sisteminde birimi metre bölü saniyedir. Ortalama sürat ise toplam alınan yolun toplam zamana bölünmesiyle bulunur. Hız kavramına bakarsak, bir hareketlinin birim zamandaki yer değiştirmesine hız denir. Hız ve sürat arasındaki fark biri vektörel, biri skaler. Hız e, vektöreldir, sürat skalerdir. E, hıza baktığımız zaman delta x bölü delta t iken sürate bakarsak ikisinin de birimi aynı bu arada, yol bölü zamandan bulabiliriz. Ortalama hıza bakarsak toplam yer değiştirmeyi toplam zamana bölerek bulabiliriz. İvmeye bakarsak birim zamandaki hız değişimine ivme denir. Birimi metre bölü saniye karedir. Yani son hızdan ilk hızı çıkarırsak delta V'yi bulmuş oluruz. Ve geçen zamana da bölersek ivmeyi buluruz.
Hareket çeşitleri ve grafiklerini incelersek, ilk olarak düzgün doğrusal hareket, diğer bir ismiyle sabit hızlı hareket. Şimdi iki tane hareketliyi düşünürsek, başlangıç noktaları burası olsun. A artı yönde, B eksi yönde hareket etsin. Gördüğümüz gibi konum, hız, ivme hepsi vektörel e, büyüklüktür. Dolayısıyla biz bunların bir kısmını, yani A'yı pozitif kabul edersek B'yi negatif kabul ederiz. Buradaki yön e, ifadesidir buradakiler. A pozitif yönde konumu değişir A'nın, B'nin ise negatif yönde konumu düzgün bir şekilde artar. Konum zaman grafiğinin eğimi hızı verir. Eğime bakarsak karşı bölü komşudan e, pozitif bir eğim çıkar, sabittir bu grafiğin eğimi. Dolayısıyla pozitif yönde bir eğim buluruz. Burada da karşı bölü komşudan negatif bir e, değer buluruz ve e, negatif yönde bir sabit hızı vardır B'nin. Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir. Eğimine bakarsak eğimi sıfırdır. Dolayısıyla A'nın ivmesi sıfırdır. Buradaki B'nin de ivmesine bakarsak yine sıfır olduğunu görürüz. Peki bu grafiklerin tersten bakarsak alanı neyi verir? İvme zaman grafiğinin burada alanı yoktur. Çünkü sabit hızlı harekette ivme değişmez. E, pardon, hız değişmez. Dolayısıyla ivme sıfırdır. Ee, diğer grafiklerde göreceğiz. İvme zaman grafiğinin alanı hız değişimini verir. Hız zaman grafiğinin alanı ise konumdaki değişimi verir. Yani yer değiştirmeyi verir. Sabit hızlı harekete bakarsak sabit hızlı hareketi iki şekilde inceliyoruz. Düzgün hızlanan ve düzgün yavaşlayan olarak. İlk olarak düzgün hızlanan doğrusal harekete bakarsak. Yine burada iki hareketli olarak düşünürsek A'nın pozitif yönde, B'nin negatif yönde hareket ettiğini düşünürsek. Sıfırsa ilk hızı, pozitif yönde hızı artar, hızlanmış olur. B ise negatif yönde hızlanan hareket yapar. Bu grafiğin alanı konumdaki değişimi vereceğine göre parabolik bir şekilde eğimi artan bir grafik buluruz. A'nın konumu hızlanarak artar. B'nin de aynı şekilde artar fakat negatif yönde artar. Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi vereceğine göre yine karşı bölü komşudan pozitif bir ivme çıkar, sabittir. Buradaki karşı bölü komşudan negatif bir ivme çıkar. Hızlanan harekette hız ve ivme vektörleri aynı yönlüdür. Şimdi düzgün yavaşlayan doğrusal harekete bakarsak, A hareketlisi pozitif yönde yavaşlayan hareket yapıyorsa artı bir hızı varken hızı zamanla azalıyor. Yani yavaşlayan hareket yapıyor. B de negatif yönde hareket etmekteyken yine negatif yönde yavaşlama hareketi yapıyor. Bu grafiğin eğimine bakarsak son hızdan ilk hızı çıkarırsak ve zamana bölersek negatif bir sayı çıkar. Yani eğimi e, negatif yönde olur. Çünkü hareketli pozitif yöndeydi. Eğimi de negatif çıktı. Hız ve ivme vektörleri zıt yönlüdür. Burada B'nin eğimine bakarsak son hızdan ilk hızı çıkarıp zamana bölersek de pozitif bir sayı çıkar. Dolayısıyla ivmesi pozitiftir. Hız zaman grafiğinin alanı yer değiştirmeyi vereceğine göre zamanla e, bu yer değiştirmenin azaldığını görüyoruz. Yani zamanla azalarak artan bir yer değiştirme olur. Yani beli bükülen bir e, parabolik e, bir şekil görüyoruz. Dolayısıyla burada eğim azalmış olur. Yani buradaki yavaşlama hareketi yapıyordur. Hareket formüllerine bakarsak, e, harekette çok fazla formülden soruları çözmesek de bu formüller işimize yarıyor daha sonrasında. Aslında neden kullanmıyoruz? Bir hız zaman grafiğinde görürsek. Hız zaman grafiğinde eğim ivmeyi verir. Eğimine bakarsak karşı bölü komşudan V eşittir V sıfır artı A T olur. Yani birinci formülümüz ortaya çıkmış olur. Buradaki hızlanan bir hareketlidir. Alana bakarsak alan yer değiştirmeyi verir. Burada da dikdörtgen ve üçgenin ayrı ayrı alanını yazarsak ve V eksi V sıfırın burada A T'ye eşit olduğunu görürsek, e, burada yerine koyarsak, düzenlersek yine birinci formülü bulmuş oluruz. Diğeri zamansız hız formülüdür. Yine burada işlemlerden T'yi yok ederek yerine koyduğumuzda bu denklemi yerine e, e, bulabiliriz. Uzun bir işlem gerektiriyor.